Bir sürü insan getirdim. Al bakalım.
Sağ ol kanka.
<laughs> Rica ederim. Bu işin nasıl yürüdüğünü merak ediyorsan, şu anda senin yaptığın gibi biri videoyu sonuna kadar izlediğinde maddi kazanç sağlanıyor. Ve izlenmeler arttıkça da doğal olarak bu parayla inanılmaz sayıda insanın karnı doymuş oluyor.
Herkes yiyor.
Tek amaç bu da değil.
mister Beast.
Bu videoyu izliyor olman, tarım arazileri alınmasına, dev mutfaklar kurulmasına, okulların öğrencilere yemek vermesine ve çocukların çalışmak zorunda kalmaktan kurtulmasına yardım ediyor. O yüzden iyi ki izliyorsun. Al bakalım, tam bin beş yüz kişinin karnı doydu.
Gelecek için heyecanlıyım.
Dağıttığımız yemekler hem maliyeti düşük hem de besin değeri açısından dopdolu. Ve doğrusu Amerika'daki çoğu yemekten daha sağlıklı.
Niye her şeyi ben taşıyormuşum gibi geliyor?
Yemek dağıtımı başlasın. Bu okulda okuyan beş yüzün üzerinde çocuk var ve artık okula gelmeleri karşılığında ücretsiz kahvaltı ve öğle yemeği yiyecekler. Ve bu videoyu ne kadar çok kişi izlerse program o kadar uzun süre devam edecek.
Halkımız bedava öğün dağıtıldığı için çok mutlu. Ben de kurumumuza minnettarım. Çünkü artık öğrenciler okula geliyor.
Ve işte bu tabakla bütün okula kahvaltı vermiş olduk.
İstediğimiz yerde oturabiliriz.
Tamam.
Popüler çocuklarla oturalım mı? Tadı nasıl, beğendiniz mi?
Çok lezzetli.
Beğendiniz mi?
Evet.
Jimmy yaptı.
Doğru söylüyor. Yemek programımız sayesinde okula gelenlerin sayısı tavan yaptı. Bu yüzden sınıflarını da elden geçirmemiz gerekti. Okulda o kadar az sıra var ki bazı öğrenciler taşta oturmak zorunda. Sanırım bu sıraya dört çocuk birden oturamaz.
Tabii bu sıralar iki öğrencilik.
Gerçekten mi?
Dört değil.
Yeni sıra isterler mi diye soralım mı?
Mungependa kuletewa desks mpya?
Ben hemen döneceğim. Gönder gelsin.
Bütün öğrencilere yeni sıra getirdik.
Ve onca yeni öğrenciye rağmen herkesin oturacak bir sırası olacak. Ne kadar da mutlu oldular.
Hey!
Sıralara indirelim hadi.
Bu videoya bayıldım ya.
Bu Amerika ve Avrupa'da değerini bilmediğimiz şeyleri gözler önüne seriyor diyebiliriz. Mesela taşa oturmamaları için okula yeni sıra almak gibi basit bir şey bile onları aşırı mutlu ediyor.
Bu benim için çok önemli.
Rica ederim.
Teşekkürler Jimmy.
Yardım için teşekkürler. Bütün ağırlık onlarda.
Evet. Yeni sıralar gelsin mi? Öyle mi?
Açıkçası her gün bu kadar öğrenciye kahvaltı ve öğle yemeği vermek, hele ki bu mutfakta, işte bu yüzden yepyeni bir mutfak inşa ettik. Okulu yenilemekle kalmadık. Bir de su depolama alanı olan bir kuyu kazdık. Ayrıca bir sera ve kamerayı çevir, bir çiftlik kurduk. Bu okulu gereken her şeyle donatıyoruz. Ve çevre okullardan gelen öğrenciler de olunca kimle işbirliği yaptık? Böyle dev çiftliklerle. Ve bu da çiftliğin başındaki isim Justice.
Çiftliğimize hoş geldiniz. Çiftliğin iki bölümü var. Bir bölümün mahsulleri doğrudan okullara gidiyor. Diğer bölümün mahsullerini ise özellikle çevremize sat.